Ne yapalım? Ne yapalım kardeşim ya? Kalkayım da ben bir din görevlisi olarak bu ayeti mi değiştireyim cemaatin hoşuna gitsin diye? Hocam diyor, cemaatin canını sıkan ayetleri okuma diyor bana birisi. Ulan cemaat kim ya? Cemaat kim ya? Allah'a karşı sorumluyum ben, cemaate değil sorumlu değiliz biz. Yani ben cemaat darılacak diye, emekli memur beyefendiler kırılacak diye ayeti mi değiştireceğim ben burada ya? Şu hale bak ya, ne günlere kaldık. Yani ben şu kürsüyü keyfime alet mi edeyim efendiler? Zenginler darılmasın diye, emekliler darılmasın diye, memur beyler darılmasın diye, hanımefendiler kızmasın diye konuşan vaiz cehennem odunudur. Ne vaizi, ne hocası bu? Cemaat darılacak, bir kere darılsın. Nedir cemaat? Ben ayet okuyorum. Eğer benim okuduğum ayet-i kerimeye tahammül edemeyecekse zaten Müslüman değil herif. O cemaat olur mu o cemaat? Ben Kur'an'ın cemaatini arıyorum. Sokağın cemaatini aramıyorum. Bize sokaktaki cemaat değil, Kur'an'ın cemaatini arıyorum. Öyle darılacak, kırılacak, küsecek, beyefendi, tonton, nazlı, sazlı, keyifli, beyefendi. Böyle bir cemaat olmaz. Müslüman Allah'ın kitabına pazarlıksız iman eder. Faizden bahsetme, efendiler darılır. İçkiden bahsetme, meyhaneciler kırılır. Bu ne ya? İslam mı bu? Öyle şey olmaz. Müslüman erkek olmalıdır. Müslüman samimi olmalıdır. Müslüman Kur'an'ın tamamına inanmalıdır. Bakın işte ayet bu. Bu olmaz. Müslüman pazarlıklı olamaz. Pazarlıklı Müslüman olur mu? Her zaman söylüyorum. Bizim toplumumuzda pazarlıklı Müslümanlar türemiştir diyorum size. Pazarlıklı Müslüman, hocam diyor ben Müslüman olurum, hacca da giderim, abdest alırım, namaz kılarım ama faiz de alır yerim diyor. Haram maram değil diyor bana. Pazarlıklı. Pazarlıklı adam. Öteden bakıyorsun efendi temiz bir insan, mütevazi adam, güzel adam, e namaz kılmıyor. E niye namaz kılmıyorsun beyefendi? Efendim diyor, şimdi diyor memurum, emekliye ayrıldıktan sonra kılacağım diyor. Pazarlık yapıyor. Pazarlıklı Müslüman, nazarlıklı Müslüman. Nazarlık herifler bunlar. Ne Müslümanı bunlar? Şu camiye gelmeyi minnet biliyor. Beyefendi camiye gelmiş ya tamam cennete, kendisini cennetlik zannediyor. Sen camiye gelmeye mecbursun Müslümansan. Yok efendim camiye gelmek bir lütufmuş. Kim diyor? Mecbursun gelmeye. Aman efendim camiye giren cemaati darıltmayalım. Ne söyleyelim? Ayetlerin bir kısmını okumayalım diyor. Darılmasın cemaat. Bu ne biçim cemaat efendim? Böyle olmaz. Pazarlıklı cemaat Allah'ın belasıdır. Kur'an'ın başına beladır bu cemaat. Pazarlıklı. Bazı ayeti kabul ediyor, bazısını etmiyor. Aman efendim söyleme, aman efendim darılmaz. Bu tarz iyi bir şey değil. Tam ve kamil manada mümin olmak lazım.